yüz farm, ilk kill, ilk kule. Klasik. Bunu artık bilmeyen yoktur zaten aranızda. Yani hani.
Oha, hepsini mi alacağız?
Hayır, bunlardan birini yapan. Salak mısın Pekel ya? Ne saçma sapan sorular bunlar. Yunus'cum hoş geldin. Arkadaşlar katılmak isteyen ünlem R P yazsın. Alabildiğim kadarını alacağım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar selam. Ben Caner. Bugün biliyorsunuz ki canlı yayınlarda e, bazen böyle R P ödüllü turnuva yapıyorum falan filan demiştim. Şimdi R P ödüllü bir v bir yapacağım. Şu anda canlı yayındayım. Çarşamba, cuma, cumartesi, pazar saat dörtte yayınlarımız oluyor. Açıklama kısmında linkten yerime gelebilirsiniz. Şimdi bir kere söylüyorum. İlk yüz farma ulaşan, ilk kuleye alan ya da ilk kile alan V S'yi kazanıyor. Chat'ten de ünlem R P yazanlar şu şekilde abone olsun veya olmasın. Draw deyip böyle çekebiliyorum. Joe Cat de geldi sıraya, hadi bakalım. Beni kesenlere iki yüz R P veriyorum. R P'yi de bir izleyicim Gezmo alt tire T R sağ olsun sponsor oldu. O çekti on tane iki yüz R P kodunu. Onun cebinden verdim. Ona da buradan teşekkürler. Sağ olsun. Ee, V S atacağız. Kesen kişiye R P'yi vereceğim. Ve R P bitince V S biter. Okey.
Güzel mi oldu ya?
Demir bayağı hasar yedin sen.
Oo, L C S oyunculuk abi.
<laughs> Eline sağlık.
Hadi görüşürüz abi. <laughs> Benim de sağlık.
<laughs> Görüşürüz.
Caner'in eller ısınık ya.
İki, iki yıl sonra adamla aynı sese geldim. otuz saniye sürdü V S. Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Kardeşim sen yanlış yere geldin. Sen buraya gel otuz saniye sürdü. Kardeşim sen daha uzun sürdü amına koyayım. Siktir git ayağım buraya. Hadi. Keşke değseymiş. Arkadaşlar yarasaymışız. Keşke pislik yarasaymışız. Eline sağlık bro. Güzel counter yaptık. Dive atlıyor bir de ya. Yani kanka bak. Attım şu anda.
Oğlum ikinci E kassana, niye W kasıyorsun?
Ne bileyim oğlum ne ben.
Helal lan. Helal lan. Bitkinlikten kesti. Vallahi kesti çocuk ya. Oh, ilk kesen kişi oldu. Sıkıldım bu arada ya. Aslında R P gitsin vallahi. <gasps> Direkt bozalım istersen, yoksa atacak mıyız V S bro? Atıyoruz V S, bozayım mı? Atalım. Gel. <laughs> Boz abi.
Kaç saniye sürecek?
<laughs> Şaka mı? <laughs> Aynen bro, rastgele şampiyonlar. Bir de Discord girin de. Ünlem D C yaz. <laughs> Sakin lan. <laughs> Adam bütün tuşlara basıyor. <laughs> Sen yapma, ben yapayım. At flash'ını. Eline sağlık bro. Çarlar rastgele mi? Evet Tuğrul'cum, hoş geldin bro. Benim cooldown... Harbiden cooldown'um niye eksi yirmi lan? <laughs> Cooldown'um niye eksi yirmi oğlum benim? He benim ha. <laughs> Ah lan. V P bro. Oğlum ya. <laughs> İşte arkadaşlar iki yüz R P kazanmak bu kadar kolay, biliyor musunuz? Sahipçim sana gıcık oldum, o yüzden R P'ni chat'e gönderiyorum, oradan alırsın <laughs> kardeşim. Ben gerek, ben niye W verdim ki, benim E vermem lazım. Oğlum T F güzelmiş lan. Oyna lan T F! Eline sağlık bro.
Gel gel. Gel.
Ne gel gel.
Zık zık zık. Ah arkadaş. İlle vuracak. Orada mıyım oğlum ben?
O ne bu oğlum? O ne be amına?
Gel gel.
<laughs> Bin yıl ayı ya herif. Eşek herif, o ne?
Gel oğlum, az mı jungle'da oynadık biz bu kere?
Sen flash'ını attın mı?
Tabii canım.
Attım atmadım, yalan söylüyor. Attım ben gör.
Attım attım, gel buraya gel.
<laughs> Kaç çarpsın da lan. <laughs> İnanmıyorum. <laughs> Attı mı? Tamam.
Buraya gel, vurma o farmı öyle.
W kaldırılıyor mu acaba?
Ye bakayım. <chuckles>
<laughs>
Gel gel altı olayım da ayva gel.
Eşek herif. Agam ya. Kimlerle oynuyoruz arkadaşlar? Bu neymiş oğlum?
Gel gel. Hayırdır oğlum sen bizi bahçede gördün bahçıvan mı sandın?
Adam keyif aldı. Bir tık öyle oldu sanki hocam ya.
Gel bir ısırayım gel. Dur gideyim de can alayım, ayıp olsun. Orada mıyım lan ben? Aa, gel buraya. Efekt de veriyorum bak oyunun.
Allah'tan Peker bok gibi oynuyor ki ben Peker'i kesme ihtimalim var arkadaşlar, merak etmeyin.
Çok doğru söyledin.
Peker kötü bir oyuncu.
Benim götüm başım oynamaya başlar zaten.
<laughs> Bak bu sefer bilgisayarın da iyi ya, bahane saymam.
Bahane yok. Gel buraya.
Benim eski bilgisayar sende, öyle bir şey yok bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Sıktı ya cano. Ha can aldım. Ya oğlum niye can alıyorsun?
Ciddi an. O pasifimi de aldın, amına koydun şu an.
Gel gel. <chuckles> Ben aldım.
Amına saniye başına aldı ya. Kafayı yiyeceğim. <laughs> Yayından izliyor musun lan beni acaba? İzleme oğlum. Fair play yap. Buraya geçtiğimi görürse yeni izliyor demektir. <laughs> V P bro. Ben bilmiyorum çünkü. Combo mombo yok bende. Hayatımda ilk defa Z oynuyorum.
Lan vuramadım.
Manam bitti. Ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Ne yapacaksın?
<chuckles> Bilmiyorum.
Manam bitti. Ne yapacaksın? He? Allah alamadım. Korkuttun ama ya beni.
Abi şu an var ya I M B D'de dokuz dokuz gerilim.
Yo gerilim değil bro. Öldün zaten. Ne iyi be dokuz gerilim.
O!
Çok da mütevazidir.
<laughs> Ooo. Riven V S niye dahil değil mi? Rastgele daha eğlenceli değil mi arkadaşlar?
Geç ya ama.
Olur gibi bir turda böyle izleyelim.
Oo. Ah! Yavşak çık lan çimenden. Öldüm. <laughs> Oğlum siz şaka mısınız ya? <laughs>
Yazık ya vallahi yazık.
Çok iyi. <laughs> Şu an doksan aboneyiz. Şöyle bir şey yaparsam keser miyim acaba? Rose taktiği. Eline sağlık bro. Orada Musician bro bak geldiğimde ikinci YouTube kanalı açtım arkadaşlar bu arada. Ee, ikinci YouTube kanalımda şöyle göstereyim. Valorant, C S G O, T F T tarzı içerikler olacak. O ara seni Musician çekerim, video kaydarız beraber sana bro. Tamam, söz olsun. Bak YouTube ikinci YouTube kaydımı şey kanalımı attım chat'e. Bir abone olun arkadaşlar. Burada her gün saat altıda normal kanala, her gün saat yedide ikinci kanala video atacağım arkadaşlar. Uğraşacağım bunlarla.
İşte
Haberiniz olsun, tamam.
okumdan daha mı hızlı? Git kanka. Onlara buzdağının gücünü göstereceğim. Kım sadece soğuğu ve zorluğu biliyor. Ben onlara öğreteceğim.
Şimdi başın belada.
Eşim benzerim yok.
Çok uzun sürecek arkadaşlar. Ben olmadı şey diyorum. Baktık çok uzuyor V S'ler. Chat'ten çeke çeke veririm ünlem R P'leri. Nasıl olur? Daha mantıklı geldi.
Hamleni yap. Sen buna zorluk mu diyorsun?
V P. Ay oturdu vallahi ama Ivern gerçi hoca ne yapsın ki? Ya çocuk ne yapsın ki? Ivern oynuyor ya, kıyamam. Ölsem mi lan bilerek? Öleyim mi? Brom, V P'ye ihtiyacın var mı? Var. Ne alacaksın? Harbiden aga diyor. Ne alacaksın? Bak G G yazanlar var. <laughs> Tamam tamam direkt ölmeyeceğim, merak etmeyin. Kesti vallahi, kesti bu arada. Vallahi hakkıyla kesti, helal. <laughs> Keseceği varmış. Yemin ederim rol yapmadım bu arada. <laughs> Yemin ederim kesti bak. Bir şey yapmadım. Tanımam etmem çocuğu. Helal. V P bu arada.
Şekil öğretmen.
Ya aa!
Mirası bende.
Hayatımdan çıkarttık ya Samira. La bilmiyorum bu karakteri ben. Vallahi bu da gitti. Vallahi bu Kong hayırlısı olsun kardeşim R P'n.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağa.
Aga adam only top Soraka ya. Helal. Altı olmayı bekliyordum, helal. Aa saat yapamadım. <laughs> Beş saat yerine altap bas çekmişti. Oha Caner. Yan map'e ataydın lan bana.
Lan. <laughs> Bu. Olay bu. Okey. Sözüm olsun lan oğlum. Neyi sözüm tuttum da ya- yapmadım. Allah aşkına.
Sayayım mı?
Neyi be?
<laughs> Ama elli tane sözün var bana.
Ne var oğlum söyle.
Valo girecektik.
Tamam gireceğiz.
Ondan sonra tamam, o oldu.
Tamam.
Insta'dan ekleyecektin.
Instagram'a ekleyecektim.
Aynen. Bir yıllık aboneliğime özel. Öldüm ben muhabbete dalınca.
Başka ne yapacaktım? Yo boşa devam et muhabbet. Başka ne yapacaktım ben?
O kadar. elli tane de yokmuş.
Tamam başka ne var?
O kadar. Yokmuş başka.
<laughs> O flash ne? Eşek.
<laughs> Panik flash yedi. Öz, özgüvensizim şu an.
Başka ne yapacağız? Söyle söyle başka ne yapacağız? Söyle hadi anlat. <laughs> Ne var başka?
Abi. <laughs> Bir şey yok ya.
Başka ne var?
İşte.
Tamam oğlum Valorant oynarız onda ne?
Onu oynayacağız zaten. Söyledim. Ama genel olarak sözünü tutan bir adam. Ben öyle az az buçuk bir yaklaşık takip ettiğim yıl kadar tanıdığım kadarıyla
E zaten canım neyi yapacağım ben yapmadım oğlum.
yani elektrik ver farkı. Eline sağlık.
E veredin elektriğe ne yapayım şimdi?
<laughs> Şimdi ben öldürdüm, berabere sayılıyor mu bu?
<laughs> Nasıl? Oldu. Pekel de beni öyle kesti o zaman. Ben Pekel'e R P kodu vermeyeyim. Arkadaşlar böyle e, haftada bir değil de pardon. R P kodu aldığım sürece böyle R P ödüllü V S yayınları yapmaya çalışacağım. Sponsor bulursam kendime bol bol her hafta yaparım. Sözüm olsun sizlere. E, kendinize iyi bakın. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz bu arada. Bir sürü insan geldi çünkü. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.